Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizler Abdurrezzak hocamız ile şu an Chelsea ile Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna gidiyoruz arkadaşlar. Ee, önceki bölümde rakibimiz Real Madrid'ti ve deplasmanda maalesef ki bir sıfır yenilmiştik ama önceki bölümde Alexis Sanchez'i ve galiba ver, hayır Vert, Simon Kjaer takımımıza katarak beşli defans ikili santrforlu yaparak bir şey yapmaya çalıştık arkadaşlar. İnşallah güzel olmuştur taktiğimiz. Sen gelmeyin lan. Kjaer yani eşit şu an. Beşli defans yaptık çünkü önce, arkadaşlar önceki maçta bayağı bir atak yapıyorlardı da. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, Abdurrezzak hocamız ile güle güle Şampiyonlar Ligi'ne var ya. Aha. Lan abi bize anca zaten sarı kart olur. No. No. Bakmayacağım, bakmayacağım. Ama önceki bölümde de bakmayınca gol olmuştu. Bakmıyorum. Bu bizim şanssızlığımız ne? Harun arkadaşlar. Oha. Aa, Sanchez seni aldı. O kadar şeyini mi aldık? Aa. Aa bu ne? Arkadaşlar bizim şu an kaç kaç yenmemiz lazım mi? dört iki. Maçı ilerleteceğim. dört x yapacağım. Arkadaşlar yok. Gittik ki biz. Bu sırada reklam çıktı. Arkadaşlar biz var ya gittik Şampiyonlar Ligi'nden. Geçsem mi ki? Yok be. Geçtim be. Evet. üç sıfır bizi elediler. Lan şimdilik ne abi, elendik. Evet. Abdurrezzak hocamız maalesef ki Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadı. <clears throat> Ama onun milli takımlara götürecek başarıyı yakaladı. Bayağı bir yükseldik. Ya nasıl ya şu kadro diyorum ya, şu kadro nasıl kötü oynadı, şaşkınım. Arkadaşlar bu videoda da turnuvadan ayrılıyoruz. Arkadaşlar Euro iki bin yirmide Türkiye'miz ile biliyorsunuz Türkiye'miz maalesef ki ma ama maalesef elendi. Bildiğiniz kadarıyla değil mi? Ya zaten çoğunuz. Aa, fantazi yapalım arkadaşlar. Ya fantazi şey yüz elli. Ödül havuzu ne? Kunoşkot. Ne diyor? Daha fazla rakibiniz Yok ya. Arkadaşlar biz fantazimizi yapalım. yüz elli diyelim. Takım ismimiz ee, Troll F C. Aynen. Tamam. Takımımızın ismi Troll F C. Menajerimizin ismi Abdurrezzak. Abdurrezzak yapmasa mıydık? Yok, Abdurrezzak önce önce bir, bir, bir şey kazandıralım arkadaşlar. Aa! What? Evet. Videodaki failimiz arkadaşlar. Yine bir aa, tam takımımızı oluşturabiliyoruz. Evet. Haydi oynayalım. Önceki klasik dört üç üçümüzü aldık. Santrafor'a. Şimdi S F'ye kim gider? Griezmann çöp tam bir. Şimdi yüz elli milyonumuz var değil mi bizim? on iki buçuğa al, alacağım bütün pozisyonları. on iki buçuk. Ulan Sanchez çöp be Sanchez çöp. Oo, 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 oo. Sakin ol dostum. Aga. Kim alacağımı bilmiyorum. Olamaz. No. Abi yok bu. Piyasa değeri düşmüş ya. seksen dörtlük Jamie Vardy. A adama mı? Adama Traore ama çok şey abi. Ee, on iki buçuk dedik değil mi biz? Bir tane sağ açık gerekiyor bize. Irving Lozano gider mi diye düşünüyorum şimdi. Başka kim gelebilir? Osman'a Dembele mi? Lozano mu? Osman'a Dembele derim ben ama. Sol açığa Phil Foden abi. Tartışmasız. Tartışmasız Phil Foden ama. İki sol açığa çekelim. Tamam. Sev arkadaşlar hep o, o takımda yani bir, po bir pozisyonda iyi bir adam olmalı. Bu santrfor seçtim şimdi. Joffrey nasıl bu kadar şey ya? O da arkadaşlar on üç buçuğa kadar çıkabiliriz. Hmm, desen iyi santrafor. Lautaro değil mi bu? Lan Lautaro nasıl seksen dört? Oha. Şoktayım. What? O zaman kimi alalım santrafora? Abi kimi alacağımı bilmiyorum ya. Lautaro nasıl düşük seksen dört? Şurada Allah gıcık, gıcık oldum hatta kaldı ya. Hmm, kim abi ya? Kim? Kim gider? on dörtte yapıyorum. Of.
Aha aklıma bir fikir geldi. Ya. Lautaro Martinez gel be. Seviyorum seni reis. Olmazsa sonra arkadaşlar takıma bir genel düzenleme yaparız. Sağ açık. Ee, az önce görmüştük Hirving Lozano. Şunda Christian Pulisic ama Hirving Lozano daha bence. Diyorum ya daha iyi. Ama Troll F C dedik değil mi biz takımın ismini? Ya arkadaşlar ben bunların hepsini çıkaracağım. Yani troll bir takım kurmalıyız değil mi? Troll. Santrafor'a Samogol. Samatta. Samatta reis var mı? Evet, Samatta reisimiz var. Tak. Yalnız bizi yerler abi ya. Neyse tamam tamam sorun yok sorun yok abi. Sağ açık Enner Valencia. Yok. Abi biz Sülo reisi unuttuk. Silmane. Silmane nasıl yazıldığını da bilmiyorum ki. Filtre yapalım. Ee, Cezayirliydi değil mi? Cezayir nerede? Cezayir mi yok? Aa Cezayir yok. What? Arkadaşlar yani göremedik. Tamam abi bizi yerler yerler. Ciddi mi yerler? Sama golü de çıkarıyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar bu sefer fail olmayacağız inanıyorum. Takır tıkır tukur takır diye seçeceğiz. Santrafor. Kim? Werner. Hoş geldin gel. Takır takır oynayacağım ya. Aa! Kingsley. Gel Coman. Yıllardır genç halan Coman'a hastayım be. Kanat. Dur. Şey olsun daha böyle. Gareth Bale. Trollüğünü biliyor musunuz? Adam futbolcu yerine golf oynamaya gelmiş. Adam yanlış anlamış olayı. Tamam. Evet orta saha. Yanlış duymadınız. Şimdi orta sahaya bir tane O S M'imizin iyi olması lazım. Ama biraz pahalı yani. Ama olsun. Madison. Öf mük gider. Ben neden böyle konuşuyorum ya? Valverde çok güzel gider. Diğer bir C M. Koke olmaz ya. Koke. Abi ben yıllardır oynuyorum. Adamı ben bir sevemedim he. Abi kesi Kesi'yi de sevemedim. Mason Mount. Maga be. Youri Tielemans'ı severim ya. Tielemans olsun. Takım gayet iyi bence. Abdurrezzak hocamız da bence iyi yönetecektir.
Stoperlerimiz arkadaşlar zaten stoperler çöp kalmış. Doğru, konu, doğru konuşmak gerekirse çöp kalmış. Bütün yıldızları almışlar o yüzden. Biz de diğer gelen yıldızları alacağız Allah'ın izniyle. Yani bırakıl, bırakmışlarsa. Sol bek. Benjamin, Benjamin'di, Benjamin'di. Hoş geldin. Sağ bek. Joe Cancelo. Kale. Kale abi, kale çok kale önemli. Arkanda Ter Stegen. Öf. Öf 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 öf. Oy oy oy. Yalnız bu takımda yani Champions olamıyorsa diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi biz kaç tane yedek alacağız arkadaşlar? Toplam galiba kaça şey yapmamız gerekiyor tamamlamamız bilmiyorum. Tamamla bir değilsek tamamlanıyor mu? Hayır ya, şimdi çakma sapan oyuncuları koyar. Toplam kaç da ya? yirmi, dört, yedi, on, on bir. dokuz tane yedek. yirmi altıya dokuzu. E biz yine ya çok inmeden dört, dört milyondan bir aratalım hadi. Hesaplayamadım ya. dört milyon, hemen şuraya bir dört milyon seçelim. dört. Allah biraz düşük seçtik ama olsun. Bunlar ne? Kalemendo var lan. Gel Halemendo gel gel. Oralar yeriz. Yalnız da bir şey söyleyeceğim. İyi yedek olmalı. Ha tamam, bunlar easy easy easy. Burada fiyatı, fiyatımızı bir ikiye iki buçuk yapabiliriz. Hatta iki dört. Ersin Destanoğlu gel oğlum gel gel Ersin Ersin. Orul orul yeriz. Tamam. Orta saha. Hmm. Dört buçuk diyeceğim ben hadi. Dört altı dedik hatta. Ama Allah kim ya? Dembele olan Karamako Dembele sandım. Santi Cazorla mı? Gelir. Santi Cazorla rahat gelir. Woo, geçen sene Lariana Tostuna da seçilmişti reis. Gelir gelsin ya. Fabian Schär falan var, o yüzden fiyatı indireceğim. Ben çok indirdik. iki sekiz yüz iyidir. Ravil Tagir. Hoş geldin mi? Beytin, Beytin, Beyton mu gelsin? Yok. Ravil Tagir mi olsun? Ravil Tagir hoş geldin hadi Türk. Tanıdık. Şimdi santrfora iyi bir adam gerekiyor. Neden?
Bilmiyorum, neyse öylesine iyi bir adam alacağız. Dört buçuğa çıkmalı bence. Ha, ilk defa tam tutturdum he. O var. Bir şey demek istemiyorum. Aa, fiyatı kaç yapmamı istiyorsunuz? beş bir yaptım. Yine gel. Çok geliyor aga. Havga falan var ya. Aa. Ya, ya indiriyorum biliyorum da yani. Ilgaz mı? Aga Ilgaz'a kadar mı düştük biz? Gel Ilgaz. Aa, Ilgaz'a kadar düştük ya biz. Eee ben bu kalecimi, kaleci yedeğimi hallettim ben. Ben kaleci yedeğimi hallettim. iki bir el alırım ben. Ay İrfan Can Eğribayat. beş, dokuz, on dört, on yedi, son üç. Hadi bakalım. Bir tane daha. Tamam tamam olur olur yeriz tamam. üç. Ee, iki yedi yüz elli olur. Defans ama iki buçuk olur. Evet iki altı yaptık yine. Ee, Somare olur. Somare iyidir bence. Tamam. Şimdi orta saha. iki buçuk iki buçuk değil mi? Mi? iki yedi yüz elli iki yedi yüz elli. Şunu bir tutturabilsem kendime hayran kalacağım da. Yine iki altı, altıda kaldık. Bu Nihan kim abi ismi? Şahin diyor. Türk alalım abi hiç değilse. Türkiye nerede? Dur şuradan ara, yaz, yazamıyoruz mu? Türkiye'miz yok. What? Ha, Türkiye mi yok? Ha, tam Türk. Hiç tanıdık yok çok. Ha, Em, Emre Demir. Emre Demir var. Hadi bakalım. Forvet'e de birisini alacağım. Evet. Tam üç yediye. Evet. Yanlış duymadınız. Çok şeyim. Ne, ne deniyordu ona ya? Açık açık gözlüyüm aynen. Kutucu mu? Kutu, Ahmet Kutucu o kadar düşük mü? Kerem şimdi. Adem öncelik gelmeyeceğim. Kapacak. Kapacak. Emre Mor çok düştü be. Burak Kapacak hoş geldin. O da yeni çıkan genç starlardan, evet. Takımımız böyle oldu bence. Gayet iyi bir kadromuz oldu.
Gayet güzel bir kadro. dört üç üç idare eder yani bence. Eğer ligde on takım varsa bir dördüncü, üçüncülüğü garantiledik bu takımdan. Hemen gönderelim. Takım listesine gönderdikten Fantasy Ligi'ni aynen. Düşünsenize direkt aldıklarını. Yükleniyor ama biz böyle görevlerimizi falan inşallah seçebiliyoruzdur. Seçebiliyoruz mu? Yok. Ha, arkadaşlar o zaman Abdurrezzak hocamızla ama Chelsea'den elendik ama yeni bir maceraya atıldık. Ne macerası? Troll F C takımı ile yeni bir macera. İnşallah bari burada başarılı olur. Şampiyon falan oluruz arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuza kadar kendinize çok iyi bakın. Yine fail yaptık neyse. Görüşürüz. Bay bay.